BTV ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. İlk yarıda 10 kişi kaldılar. Öne geçebilirdik, gol yiyebilirdik. Öte yandan Gürcistan'ın golüyle tuhaf bir hava yaşadık. İsabetli şutumuz yok. Gol yemeden son anda döndük. Rakip 10 kişi. Heyecanlıyız. Evren abiyle beraberiz. Ekranda gördüğün bu kendisi yakışıklı ama hamleleriyle ilgili şüphelerimiz olan Vincenzo Montella ne yapmalı? Neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz sevgili Evren abi?
Ya aslında her şey istediğimiz gibi gidiyor. Yani oyun, topun kontrolü bizde, oyunu bize hakimiz. Rakip takım 10 kişi kalmış. Yani tam istediğimiz aslında bu maça böyle bir şey. Yani beklesek istediğimiz bu olurdu. Yani rakibin hemen 20.
Bu noktaya gelirdi tabii.
dakika 10 kişi kaldı. Ama biz bunu kullanabiliyoruz mu gel gör ki yok abi. Yani santraforsu oynamak hele gol yedikten sonra yani işte tek direktörlük burada çıkıyor. Al abi hemen bir santrafor.
Evet.
Veya şimdi devrede al. Bakacağız alacak mı? Yani öyle bir şey 25 dakika geçirdik ki adamların tam işine gelen pozisyon. Yani adamlar ne yaptı? Yerde yattılar, uyuttular işte duran top arıyorlar. Yatıyorlar, kalkmıyorlar ve en ciddi pozisyonu da onlar buldu. Yani biz topu hakimiz ama ceza sahasının içinde yokuz.
Yokuz.
Niye yokuz?
Niye abi?
Santraforumuz yok çünkü. Ya bu kadar basit yani. Biz tamam beraberlik getiriyor da abi bu futbol belli olmaz. Adamlar görmüyoruz, uzun taç atıyorlar.
Son anda geliyorlardı abi gördüğün gibi.
Yani burada Montella acilen, acilen değişiklik yapması lazım. Ben tek direktör olsam hemen daha kırmızı kartı yedik. Orada hamleyi yapalım. Al Salih Özcan'ı dışarı. Oradan orta sahadan bir kişiyi.
Sarıyı yedi.
Sarıyı diyemiş zaten.
Tabii.
Koy Cenk Tosun'u abi. Ya orada bir santraforun olsun.
Bir tane santrafor al.
Ferdi gidiyor gidiyor alıyor. Kenardan şey alıyor Kenan Yıldız. Orta yapacak adam yok.
Abi
Arda'ya mı yapacak Hakan Çalhanoğlu'na mı?
şunu fark ettin mi? Sürekli şuralardayız abi. Pas, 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 pas.
O gözükmüyor da hani şu an. Ha şimdi ha.
Heh.
Tamam bak bu bölgelerde pas yapıyoruz da sonuçlandırma yok.
Pas. Sıfır.
Şut attık ama şutlar da o kadar kötü ki. Ya bu maçı ben sana söyleyeyim şut çözer.
Sonuç yok.
Ya da
Bak Yiğit Mert demiş ki Evren abi bir santrafor gerekmez mi? Emre Kahraman demiş ki abi Kenan çıkıp Kerem girmeli. Mi?
evet olabilir. Kerem'in de bu oyuna girmesi lazım. Arda da mesela o bildiğimiz klasik basit oynayacağı yerlere topu taşımaya başladı.
Evet.
Fazla özgüven iyi.
Onu da gördük.
Bak özgüven iyi ama zamanında topu ayağından çıkarması lazım. Mesela Barış Alper Yılmaz 3-4 tane arkaya koşu yaptı, atmadılar. Yani orada geç kaldılar. Çok garanti oynuyorlar. Hakan hala sahnede yok Çalhanoğlu.
Ya kusura bakma Hakan da artık 45 dakika biz boşuna geçti, ben sana söyleyeyim.
Kaç dakika geçti abi? 90, 180 ya bayağı 200 dakika, 200 küsur dakika.
Ya bir 45 daha gitti. Yani biz maçı ne kadar erken kopartırsak o kadar atalım abi.
Hep ortada bir şey yok.
Bekle. O zaman bekle bak. Gelsinler. Yani şu an onun için sen o garantiye alış ya, futbol bu.
Tabii.
Ama oyuna baktığında top bizde, çok mücadele iyi. Başlangıca baktığında hepsinin o yüzünde onu görüyorsun. Ama abi iş bitiriciliğe geldin mi? Yok.
Sonuç yok.
Niye? Bitirici adamın yok çünkü.
Evren abi burada
Yani yok. Santrafor'da adamın yok. Bu oyunda bunu istemiyor.
bu
Adamlar orada 4 kişi bekliyorlar. Kimseyi tutmuyorlar. Alıyoruz alıyoruz kenardan geriye. Alıyoruz oraya. Oradan şut avuta. Yani bu nereye kadar? Bir hata yapsan bak, bir hata yaptı Arda kaptırdı. Golü yiyorduk. Mert olmasa gitti.
Allah korusun. Tabii. Kaleci Mert.
Ya Mert'i Montella kurtardı. Biz şu an 1-0 içeri de girebilirdik.
Kaleci Mert
Ya şu maçı izleyenler normalde nasıl bu maç yani daha gol atmadı Türkiye der yani.
der ama bizim isabetli şutumuz yok. Yiğit Mert demiş ki Kerem aralara kaçıyor. Tam onun maçı. Mevlüt Abano demiş ki abiler selam, milli takım bitmiş. 10 kişi kalan 10 kişi, dur okuyamadım. Kalan takıma gol atamıyoruz. Bir de kontra atak yiyoruz.
İşte bu zaten en büyük problem orada. İkinci yarı bunlar yine olacak.
Evet.
Sen o arkası dönük adama topu atarsan stoper defans kaptırdın zaten hücum yersin. Mesela İsmail çok iyi oynuyor maşallah.
Basıyor değil mi? Allah nazardan saklasın.
Yani en azından öne çıkıyor. Yani Hakan Çalhanoğlu'ndan daha istekli. Ben sana söyleyeyim, o gol atar Hakan atamaz eğer böyle giderse.
Bravo. Bu haliyle
Yani bu Hakan Çalhanoğlu'nda konuştuk maçtan önce bir tedirginlik var. Ya kardeşim sen bizim kaptanımızsın ya. Git al şöyle iki verkaç yap, bir çek vur ya.
liderimizsin ya. Hiç sıfır.
Bir tane vurdun daha hadi dağlara taşlara gitti.
Ortada bir şey yok.
Bunu daha çok denememiz lazım. Tamam bu 45'te baktığında geçti gitti ama ben sana söyleyeyim boşu boşuna bir 25 dakika verdik.
Bir
Yani öyle oyalandık, uyuduk kaldık yani. Montella uyudu. Bizi de uyuttu.
o acaba beraberliğe yeter, hani bizi yetiyor diyor mu abi? Bu arada Taha Korkmaz demiş ki Evren abi bir Hakan Şükür tarzı bir pivot santraforumuz olsaydı maçın skoru böyle olur muydu?
Abi yok, elindeki malzeme senin Cenk Tosun ya da Semih.
Yani Burak Yılmaz da olabilirdi mesela.
Yok, Burak da olsa muhteşem olurdu.
Tabii. Burak şu haliyle ben oynuyorum dese gol atmıştık.
Ama ya elinde Bertuğ var mesela ama o da çok genç mesela diyorsun ama santrafor Bertuğ da.
Ama abi Semih de santrafor.
Evet yani al abi birini.
Tabii.
Bakacağız şimdi yani gerçekten alacak mı? Kaybedilmiş bir şey yok. Ama ben sana söyleyeyim kırmızı karttan sonra 25 dakikamız boşa gitti. Bir de rakibe pozisyon verdik. Yani iyi oynuyor gibi gözüküyoruz. İstekliyiz. Top hep bizde normal olarak. Ama abi hani orta sahada bazen sallarız ya oyuncu. Bal yapmaz arı oyuncu. Takım olarak bal yapmaz arı gibiyiz yani. Hiç.
Süper Chat'te senin söylediğin şeyi açacağım. Altın Çocuk demiş ki Çekya kırmızı kart yedikten sonra kartı oynamak istiyor. Bu arada kaybedersek eğer büyük ekşi de kaybeder. Bunu da unutmamak lazım demiş. Metin Karadeniz de demiş ki Evren abi Cenk Tosun'u alması gerekmez mi? Sakat değilse İrfan şutlarıyla asistleriyle etkili olmaz mı?
%100.
Hakan Çalhanoğlu'nu oyundan almaya çekiniyor mu? Çok güzel bir yorum. Arkadaşlar anlık 6000 kişiyi geçtik bu arada. Sizlerden ricam abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Haydi milli takımımız için şöyle bir abone olun.
Abi.
Bal yapmayan arı. Ekranda Evren abi. Rakip 10 kişi.
Biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyle kendi yarı sahamızda neredeyse pas yapıyoruz.
Bak. Çok güzel getirmişiz. Nasıl gol atacaksın abi buraya?
Ortada, merkezde adam yok.
Bak kenardan Kenan'la Barış da topu getirse bile içeride şu orta sahadaki adamlarımız hepsi burada. Ya 4 kişi niye top almaya geliyorsunuz? Gidin aralara girin. Bak savunmanın arasına doğru koşu yapın bir 10-15 metre.
Rakip savunmanın dengesini bozun. Arif Avcı demiş ki 18'lik Arda'yı bu kadar şişirirsek böyle artist gibi gezer. Geleceğin Messi'si diyoruz. Adam hırs ile yanıyordu. Onun yaşında forvete Semih ile Cenk lazım demiş.
Ya o biraz ağır olmuş. O kadar değil ama şu bugünkü maçta şunu gördük. Biraz böyle bir fazla özgüven, ayağından topu geç çıkarma.
Evet.
Bunları gördük ilk yarıda. Yani Arda'nın o basit hemen oynayıp tık tık gitmeleri o çok fazla görmedik. Hele bir pozisyonda taşımasına gerek yok topu. Barış Alper'i araya bir bıraksa birebir de Barış Alper götürecek. Tam istediği pozisyon.
Ve muhtemelen de golü atacak.
Ha, bu final paslarında yokuz. Bir.
Maalesef.
Topu ayağımızdan çok geç çıkartıyoruz. Ve herkes top almaya gidiyor. Abi futbolda bir şey vardır. Oyunu kıran bir tane veya iki tane en fazla adam olur. İçeriden Hakan geriye geliyor. Oraya giriyorsun. Abi girmeyin orada bak. Bırak stoperler oyunu kursun. Bak şu pozisyonda orta sahanın çoğu burada olması lazım.
Evren abi şu bildiğin, şu ekranda gördüğümüz bildiğin 4-6-0.
4-6-0 abi.
Rakibin 10 kişi. Eyvallah, beraberlik yetiyor. Kabul ediyorum.
Tamam yetiyor.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Abicim Portekiz'de hazır yeniliyor. Grubun lideri gibi. Babalar gibi iki galibiyetle çıktım desen göğsünü gere gere.
Muhteşem olur ya. Zaten bizim isteğimiz o.
Özgüven.
Yani şu, karşıda rakibini görüyorsun. Rakip 10 kişi. Sen bir hamle yapamıyorsun teknik adam olarak. Oyuncular da ister istemez beraberlik olayı var ya, tedirgin oynuyorlar yani. Özellikle Hakan'da bu çok belli. Aman diyor orada kaybetmeyeyim, basit oynayayım falan. Abi artık burada riske gireceksin.
Tabii ya.
Yani 4-6-0 diyorsun, sıfırız evet.
Bildiğin sıfırız.
Sıfırız yani.
Bildiğin sıfırız abi.
Yani pozisyon üretemiyoruz. Adamlara hiçbir şey yapamadık. Yani top bizde, herkes çok iyi gözüküyor görüntüde. Al gülüm ver gülüm topları falan çok iyi atıyoruz kenardan yana. Ama top o Huni'ye geldi mi ceza sahasında yokuz.
Yokuz. Ceza sahasında işin tuhaf yanı oyuncumuz yok.
Futbolda da yok. Abi bak şut atacaksın, oraya gireceksin, verkaçlar yapacaksın. Mesela sıfıra girdi birkaç defa Barış, Kenan. İçeride kimse yok ki, çocuk nereye çıkarsa ne olur ki o topu.
E abi demek ki santraforun yoksa sen o zaman kenarlara niye gidiyorsun?
İşte bunu şimdi Montella görecek. Daha hala bir 45 dakikamız var. Ama bu 45 dakika ben özellikle bu 20-25 dakika gitti abi. Havada uyuttu bizi.
Aynen öyle.
Hiç yani baktığın zaman adamların da şu an tam işine gelen olay.
Tabii.
Şimdi bak daha çok yerde yatacaklar. Kenardan da bir faul mal alırız. Bir işte korner olur, bir şey olur. Bir duran topta hava toplarında iyiler. Yine bir karambol yarattılar. Bir gol yerse çıkartamazsın. Allah korusun.
Bir gol yiyip çıkartamazsan ne oluyor? Gürcistan 4 puan.
Sen 3 puan.
Bu.
Yine çıkıyorsun eyvallah. Ama şu grupta yendin.
Ya öyle çıkmaya da Allah aşkına. Ben sana söyleyeyim öyle çıkacağımıza hani çıkmayalım diyeceğim de Montella yollarım işte o zaman.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Nereye çıkıyorsun?
Çıkamıyorsun.
Çıkamıyorsun abi. 4 puan yapıyor Gürcü.
Çıkamıyorsun. Çekya'da 4 puan yapıyor.
4 puan yapıyor.
Sen 3'te kalıyorsun. Bir dakika.
<laughs> Yok be, Çekya yendi mi? Kim yendi Çekya?
Çekya bizi yenerse.
Ha yenerse doğru söylüyorsun.
Yenerse.
Tabii o zaman gittin, geçmiş olsun.
Şu anda biz diyorduk yani senaryolar şuydu. 2-0 mağlubiyete çıkıyoruz. Yok abiciğim.
Tamam Çekya seni yense bu şey maçı da böyle bitse git elendin.
Geçmiş olsun. Elendin. Tabii.
Ne gerek var o riske giriyorsun?
Şu anda elenme riskimiz var.
Şimdi hamleyi yap devrede. Bilmiyorum sokuyor mu daha bilmiyorum ne olacak. Haberler gelir birazdan. Ama dediğim gibi avantajlıyız. Rakip bir kişi eksik.
Evet.
Ama biz oyun olarak bu avantajı kullanamıyoruz. Orada teknik adam devreye girecek. Hemen bir oyuncu değişikliği yapacaksın. Çıkartacaksın ortadan bir tane adamı. Zaten fazla. Yani şu an fazla geliyor orada o kadar.
Evet.
İçeri de girmiyorlar. Gideceksin abi kenardan ineceksin. Golünü atacaksın.
Fişi çekeceksin.
Tam bu maçları fiş çeker. Cenk de çeker. Semih de çeker. Sen bir tane santrafor al. Yeter ki Barış'la Kenan'da mesela sarı kartı var. Belki ikinci yarı oynuyorlar.
Ve Kenan'ın da üzerine oynuyorlar abi.
Dikkat etmesi lazım.
Kenan'ın da üzerine oynuyorlar.
Kenan biraz daha gidip olmazsa Kerem Aktürkoğlu hemen acil.
Bir şey söyleyeyim. Kenan'ı forvet al bari.
Almıyor abicim adam. Ya şu ana kadar aslında oyun içerisinde bunu yapabilirdi.
İnat. Tabii.
Yani oyun içinde de bunu yapabilirdi. Bunu görmek lazım zaten Montella'nın eksiği ne?
Bu hamleler.
Bütün bak taraftarlar, izleyiciler hepiniz yazıyorsunuz. Twitter'a da bakıyorum. Herkes görüyor ya.
Ama o görmüyor.
Herkes yorum yapıyor. Montella bunu göremiyor. Ya artık çok bariz çıktı ortaya. Ya Allah korusun bu maçı kaybedip bir de çıkamazsak tam rezil oluruz yani.
Tabii.
Ya onu hiç düşünmek istemiyorum.
Yani şu anda
Ama ilk yarı her şey bizim lehimize olmasına rağmen biz bu avantajı kullanamadık.
Mevlüt Abanoz demiş ki Roman hakem bizden yana, Romenler Çekleri sevmez ama Romenler Türkleri seviyor. Bizim takımda iş yok demiş. Taha Korkmaz demiş ki Evren abi ikinci yarıda Semih ve Cenk'i aynı anda oynatabilir miyiz? Bence bu da çok gaza gelmek olmaz mı abi? Yani ay şu var abi ama.
Yok oynar. Alırım abi. Kenan'ı çıkartırım.
Tamam.
Salih Hoca'nı da çıkartırım. Onun da sarı kartı var. İki sarı kartlı adamı çıkartırım.
4-4-2'ye mi dönerim diyorsun?
Dön abi. Ne olacak yani?
4-6-0 oynayacağını 4-4-2 oyna abi.
4-4-2 oyna. Yok.
Bu arada bir şey söyleyeceğim abi.
Semih'i kenarda oynat. Cenk'i santrafor oynat.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Yani mesela yani Kerem de olur oraya.
Top senin kalenden uzaksa sen gol yer misin abi?
<clears throat> Ya yemezsin zaten top bizde. Biz kendi hatamızdan kaptırdık gitti.
Bir tane.
Bir tane kaptırdık. Adamların zaten o gelecek şu an şeyi yok. Hem de çok atletik bir takım değil.
Hali, takati, dermanı tabii.
Çabuk hücuma çok fazla çıkamıyorlar. Götüren adam tek başına 30-40 metre top sürdü götürdü.
İşte o da çok büyük ayıp değil mi abi? Bize hiç yakıştıramadım ben onu.
Bütün oyuncularımız orada kaldı.
O anı hiç yakıştıramadım bizimkilere.
Bir de Hakan Çalhanoğlu bu maç iki tane senin orada Salih'le İsmail veriyor. Sen en diri halindesin. Abi orada işte yap rezitali.
Değil mi?
Ya ben şu an halen ondan bekliyorum bir şey.
Ver, al, 2'ye 1 yap, çevir.
Al, dön, bir şut at.
Arda var yanında, Kenan var yanında.
Ama bu orta sahanın bu yayına gelip alıp tekrar Salih'e vereceksin. Alıp oraya gelme abi. Şu orta saha çizgisinin oralara gelmeyecek Hakan.
Abi orada bir şey söyleyeceğim bak.
Artık adamlar 10 kişi.
Orada iki stoperimiz var. Hemen önlerinde kim var abi? İsmail ya da Salih var. Yanında da İsmail var diyelim. Salih var, İsmail var. Abicim sen bak Ferdi var. Mert yanaşmış. İki kenarda Barış da şey var, Kenan var. Abi Hakan da gelmiş.
Ya hem bu pozisyonu bir de işte biraz önce kenardan attığında bir baktım Arda santrafor'da. Kafayı kaldırdı Ferdi, orta yapacak Arda. Ne orada yap. Bir pozisyonda Ferdi yakaladı, Arda arkadan geldi.
Ya bunlar
Bir o pozisyonumuz var.
Kaan Ayhan giriyor diyor Mevlüt Abonos.
Adam çok... Yani Kaan niye giriyor abi?
Niye giriyor?
Yani Kaan şu an bize Kaan'a ihtiyacımız yok ki.
Kaan Ayhan şu oyuna niye girer abi?
Yani Kaan'a şu an ihtiyacımız yok. Bir sakatlık olmadıysa orta sahada biz orta sahadan adam çıkartıp ofansif adam alma düşüncesindeyiz yani şu an. Onu konuşuyoruz yani.
Abi neyden korkuyorum biliyor musun?
Biz milli takım olarak yani şunu istiyoruz biz. Biz hani yanlış mı konuşuyoruz? Kazanalım, yakalamışız adamları deyip ama acaba Montella diyor ki takım o durumda değil.
Bu halde bitirelim.
Güvenemiyorum takıma. Aman diyor beraberliğe bitir. Beraberliğe oynarsan abi tak diye yersin bir tane, Allah korusun geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bitti gitti ha.
Gideriz.
Gidersin.
O riske girmem. Ama Montella eğer Kaan Ayhan'ı almışsa bence hata.
Öyle görünüyor.
Yani nereye aldı?
Öyle görünüyor.
Orta sahaya aldı da kim Salih Hoca'nın mı çıkıyor? Ne değişecek?
Sarı kartı var diye.
Abicim öyle bir lüks yok. Şu an bize santrafor ihtiyaç var. Santrafor.
Oyun dengelensin diye.
Bağırıyor.
Oyun dengelensin diye bizim santrafora ihtiyacımız var.
<coughs> Bağırıyor. Evet. Adamlar da şaşırıyor şu an. Bunlar santrafor burada oynuyor. Ne güzel 4 tane adam diyor. Gelene gidene vuruyoruz diyor.
Bu kadar abi, biliyor musun?
He şu var. Ya o futbol bu. Montella ona güveniyor herhalde şansına. 10 kişi kaldı ya Çekya. Bir tane aradan bulursam da atarım ben diyor. Yani olursa da öyle olsun. Öyle bir şey yok abi futbolda. Biz niye o risk?
Abi rakibin onu oynaması lazım ya.
İşte biz o riske niye giriyoruz abi?
Sen onu oynamayacaksın, rakibin onu oynayacak şu anda ya.
Zaten top bizde hep. Ya biz oyun yani şimdi bak oyun üstünde top hep bizde.
Bizde abi şüphe yok.
E ne oldu abi? Top bizde oldu da ne oldu? Pozisyonu bulan onlar %100.
Alıp top Mourinho diyorlar diye alıp topu eve götürebilirler şimdi diye.
Karambolü bulan onlar. He. İşte burada doğru oyun oynamıyoruz. Teknik adam bunu görecek Montella. Ben şu an göreceğini zannetmiyorum. İnşallah görür. Bizim kaderimiz de değişir. Yoksa şu an yani o bir kişi eksik fazla oynamamıza rağmen hiçbir şekilde maçı yani kopartacak durumda değiliz. Yani böyle de başlasak yine böyle 70-80'e kadar gider. Gitti ne oldu? Bir kontratak veya bir duran top
Galatasaray Fenerbahçe'ni hatırlıyorsun abi.
Evet.
Türk Telekom Arena'da, şimdiki adı Rams Park'ta ne oldu? Galatasaray 10 kişi kaldı rakip diye sevinirken hop Fener 70 küsürde bir gol bitirdi işi.
Hiç abi. Şimdi bu 10 kişi şey yaptı herhalde. Biz her türlü atarız diye düşünüyorlar. Yok öyle bir şey yok futbolda.
Atamazsın abi, bir kitlenirsin.
Ha. Sen de hocan da sana takımına dokunmazsa Oyuncular da uyur böyle.
Allah korusun.
Öyle bir geçti.
Ya şu var. Günün sonunda biz berabere kaldık. Kötü müdür? Değildir. Eyvallah.
Abi bak, çıkmak çok önemli şu an bizim için o. Biz maçtaki oynanan teknik olarak yapılan hatalardan takımın daha iyi oynayabileceği, bizim takımı daha iyi oynayabilir bunu.
Tabii.
Doğa doğru oynayabilir. Ama bunu oynamıyoruz. Biz ona kızıyoruz. Yoksa biz Allah'ın izniyle çıkacağız. Çıkalım.
İnşallah. Maç başladı abi. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Maç sonunda Evren Turhan, Oktay Derelioğlu, ben ve sevgili Samet Süner'le beraberiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.